Koca ayı, senin burada ne işin var?
Yemek arıyorum da karnım çok aç.
Ya koca ayı, ama burası çok tehlikeli. Gel oradan buraya ya. Ben senin karnını doyuracağım. Sen hiç merak etme. Gel bakalım koca ayı. Sen burada bekle. Ben de senin için çok güzel lezzetli yemekler getireyim.
Ay, karnım çok aç. Birazdan buraya düşüp bayılacağım. Karnım aç.
Sen bekle, hemen geliyorum.
Arkadaşlar, yemek gelene kadar ben buraya galiba bayılacağım.
İşte koca ayı, senin için yemek getirdim. Ne oldu sana koca ayı? Hey, kendine gel. Koca ayı, kendine gel.
Karnım çok aç. Açlıktan bayıldım.
Ay, sen hiç merak etme. Sen böyle bir dur bakalım burada. Ben sana şimdi mükemmel hamburgerler hazırlayacağım. Bakın arkadaşlar, kocaman yemekler getirdim. Burada kocaman bir tavuk var ve bir köfte. Burada da hamburger malzemelerimiz var. Hadi şimdi hamburgerimizi yapalım. Bakın arkadaşlar, bu hamburgerimizin ekmeği. Ekmeğimizin üzerine bir tane domates koyalım. Ve domatesin üzerine de etimizi koyalım. Hamburger peynirsiz olur mu? Asla peynirsiz bir hamburger olmaz. Bu da peynirimiz. Ve hamburgerimizi artık kapatabiliriz. İşte kocaman hamburger hazır. Koca ayı, hadi kocaman bir ısırıkla bunu yiyebilirsin.
Mükemmel kokuyor. Ben bunu alıp gideceğim. Rahat rahat diğer tarafta yemem lazım.
Aa, arkadaşlar koca ayı hamburgerini aldı ve gitti. Bunları unuttu hamburgeri görünce. Hmm, bunları ne yapsak ki? Arkadaşlar, ben bunları büyük deve vermeye gidiyorum. Bunlar tam büyük devin ağzına layık iki tane yemek. Siz de bu videoyu izlediyseniz bakın orada aşağıda abone ol yazıyor. Gördünüz mü? Bak orada abone ol. Ona basıp kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Diğer videolarımızı kaçırmamak için. Hoşça kalın.